Hepinize yepyeni bir videodan merhaba diyorum. Bu video sayesinde kendimi birazcık daha açıklayacağımı düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar attığım birçok videoda sadece obje ya da meyve üzerine konuştuk. Bunun nedenini açıklamak istiyorum biraz. Bu sayede sizler de çalışırken içiniz rahat bir şekilde çalışabileceksiniz. Aslında benim eğitimde gördüğüm en büyük sorunlardan birisi bizi sürekli karman çorman bir şeyin içine atıp orada yoğurmaya çalışmaları. Aslında temel olarak bizim bir şeyi yapma yetimizi geliştiriyorlar. Yani diyelim ki el böyle duruyor. Bunu çizme yetimizi geliştiriyorlar sadece. Yani elin şöyle durmasına yönelik bir eğitimimiz yok. Şimdi burada objeyi çizmekle bunun ne alakası var derseniz de şöyle bir bağlantı kurayım size. Resim yapmak resim yapmaktır. Yani siz bir elma çizdiniz, bir armut çizdiniz, bir insan çizdiniz ya da bir kahraman, bir hayvan, herhangi bir şey çizdiniz. Olay hep aynı. Çizmekten geçiyor. Siz orada bir resmi çiziyorsunuz, yapıyorsunuz. Aynı şey. Bir armutu çizmekle bir insanı çizmek. Arasındaki fark şu. Siz şimdi bir tenin yansımasını, aldığı ışığı ya da kas yapısını nasıl vereceğinizi bilmiyorsunuz. Aslında şuralara baktığınız zaman armuttaki, elmadaki ya da diğer meyvelerdeki çıkıntılar gibi çıkıntılar göreceksiniz. Şimdi bu kadar şeyi siz gelip de vücutta kocaman bir yapıda buraya koyacaksın, buraya koyacaksın, vücuda oturtacaksın, kırışıklıkları oturtacaksın, portreyi oturtacaksın, bunların hepsini oranlayacaksın, saçı oranlayacaksın. Çok kalabalık. Ama bunun yerine bir tane püsküllü bir şey düşünmeye çalışıyorum şu an. Geliyor böyle aklıma bir şey de tam adını çıkartamadım. Neyse, püsküllü bir şey düşünün. Hani bir, bir meyve, bir sebze. Yani orada bir şeyle çözmekle saçı çözmek arasında bir fark yok. Saç sadece daha çoğul. Siz şimdi bunu birkaç kere çizdiğinizde kendi yetinizi geliştireceksiniz. Zaten saç benzeri bir şeyi çizmiş olacaksınız ve basit bir yapı üzerinde. Ki bunu sürekli yapın. Ben genelde öğrencilerime her zaman obje çizin diyorum. Çünkü obje çizmek çok basittir. Ancak insan çizmek kadar da zordur. Şimdi sizin için basit gelebilir. İşte bir tane armut ne var ki bunda, çok kolay. Çiziyorum diye olabilirsiniz. Ancak doğru çizdiğinizden hiç emin değilim. Eğer bunu diyorsanız çok büyük yanılgıdasınız. Çünkü ben bile çizerken yanlış yapacağımı biliyorum. Yani küçük bir objeyi, herhangi küçük bir nesneyi düzgün bir şekilde çizip, doğru bir şekilde yapılayıp, doğru bir şekilde etüt ettiğiniz zaman bir şeyin başlangıcını, ortasını, sonunu yapmış oluyorsunuz. Bu da inanılmaz mükemmel bir şey. Ve gerçekten bitirmiş bir işiniz oluyor elinizde. Bu ışık değişimleri güneşli günlerde biraz yoğun oluyor maalesef ki. Neyse, umarım daha sonra çok parlamaz. Çünkü editte cortluyoruz sonra. Neyse, size şimdi başka bir şey göstereceğim ve fotoğrafı da vardı. Muhtemelen buralara bir yerlerde eklerim. Hemen geldim. Ben kendi çalışmalarımda ya da evde durduğum boş vakitlerde sürekli böyle küçük objeleri daha realistik, daha gerçekçi nasıl çalışırım diye uğraşıyorum. Bu gerçekten şey, güzel bir uğraş. Çünkü yapamadığınızı gösteriyor ya da ne kadar yapabildiğinizi gösteriyor. Ben ilk yaptığım zaman bayağı gıcık olmuştum. Yani yapamadığım belli oğlum, niye uğraşıyorsun falan diye. Sonradan beğendim ama size de gösteririm onun çizimini. Çizdiğim şey iki tane anahtar. Yani şu ikisiydi sadece.
Bunlar bu şekilde duruyor ve ben bunu çizdim. Olabildiğince doğru tonlarda yakalamaya çalıştım. Buradaki delikleri olabildiğince doğru şekilde koymaya çalıştım ve oranlarını olabildiğince doğru oturtmaya çalıştım. Yani ben burada bir şeyi en doğru şekilde yapmanın yöntemini öğrenmeye çalıştım. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Bu modeller ya da imgeseller için de aynı şey geçerli. Siz şimdi koskocaman bir model görüyorsunuz ve bir anda koşmaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu nasıl yetişecek? Kocaman bir model. Baksanıza nasıl yetiştireceksiniz? Nasıl sığdıracaksınız? Çok zor değil mi? Aslında zor değil. Eğer parça parça görürseniz zor değil. Burada bakın bir kas yapısı var. Burada başka bir kas yapısı var. Ben bu kas yapılarını zaten birleştirmeyi biliyordum armutta, elmada ya da e, kutularda. Özellikle kutular çok çok işinize yarayacaktır. Kutular size boyut algısını verecek. Yani kutuları sırasına dizin. Arkaya doğru küçüldüğünü. Bakın elim kocaman. Buraya bir kutu koyun. Buraya bir tane daha kutu koyun. Bunun içine insan çizin. Bunun içine de insan çizin. Alın size perspektif. Bunları kaldırdığınız yere doğru da baktığınız yerler değişiyor. Birazcık hani üstten görüyorsanız kutu yamuluyor ve üst tarafını görüyorsunuz. Zaten size bir e, kursa gittiğiniz zaman da bunu diyecekler. Yani kolu düz görme, yapıla. Yapılamanın içinde işte buradan bir kutu gibi düşün. Tamam, yan alan, üst alan, bu taraf. Siz o zaman bunun da dönebilen bir yapı olduğunu algılayacaksınız. Ve o zaman her şey değişecek. Şimdi bunun içerisinde yani siz dümdüz bir kutu yerleştirdikten sonra yapacağınız tek şey kaslar. Çok daha basitleşen bir çizim tarzınız olacak. Yani yapabilmeyi, sakin kalabilmeyi öğrenmelisiniz. Bir bilardo eğitimi de var aslında da. Aslında ben bunu hayatın birçok yerinde uyguluyorum ve bilardo oynarken de birçok şey anlatıyorum da size de acaba bu bilardo deneyimini ya da bilardoda anlattığım şeyi anlatsam mı diye düşüncelerdeyim şu an, bilmiyorum. Anlatayım, kesip kesmeyeceğime karar vereyim. Belki başka bir videoda size bunu söylerim. Genelde arkadaşlarla bilardoya gittiğimizde onların oynayışında bir hata yine fark ediyorum. Sürekli hata bulma modundayım ama bu sadece geliştirme çabamdan kaynaklanan bir durum. Ve daha sonra onlara da aynı durumu anlatıyorum. Şimdi bilardo oynarken yaptıkları hata şu. Bir tane top var ve bu topu deliğe sokmaya çalışıyorlar. Yani hepimizin aslında olması gereken şey gibi düşündüğü, işte bir tanesini şimdi sonra diğerlerine devam edeceğim diye düşünüyorsunuz ama böyle değil. Oyunda yedi tane top var. sekiz siyahla beraber. Şimdi siz bu sekiz topu da nasıl atacağınızı eğer koordine etmezseniz bir top attıktan sonra ikincisini atmanız çok çok zorlaşacak. Oyunda asıl amacınız beyaz topu kontrol etmek ve daha sonra o topu diğer toplara göre yönlendirmek, yani bir sıraya sokmak. Sakin kalmanız ve tek tek hangisine vuracağınızı hesaplamanız, ölçümlemeniz gerekiyor. Beyaza da ona göre yön vereceksiniz. Çizimde de aynı şey geçerli. Siz şimdi kafayla başladınız. Ölçü alanlar gerçekten çıldırmış durumdalar. Hani yedi tane koyacağım oraya falan. İmgesel çizim de gördüm öyle bir tane. Her neyse. <laughs> Çok kötü bir şeydir bu ölçü alma, yani kafaya göre ölçü alma falan. Bunların amacı da tam olarak şu: sakin ol ve plana sadık kal. Yani size diyor ki bu kocaman şeyi nasıl yöneteceksin ki oğlum sen ya, farkında mısın, sen kimsin falan. Bu kafayı al diyor, şunu, oranını vücuda böl. Sonra diyor ki o gördüğün yerlere gördüğün şeyi yerleştir. Bu kareleme tekniği de var. Yani birçok teknik var. Bu sizi sakin kılma becerisi üzerine. Bunları yaparken de aynı şeyi yapacaksınız. Yani kutuyu, armutu, herhangi bir şey yaparken düzgün yönetmeyi öğrendiğiniz zaman size ölçü al Diyebilecek kimse yok. Çünkü doğru koyacaksınız zaten. Şimdi ilk çizdiğinizde kafa burada olabilir. Başka bir şekilde olabilir. Daha sonra şunu öğreneceksiniz. İskeleti var bu bedenin. Kası var bu bedenin. Derisi var. Yavaş yavaş kurulum yapacaksınız. Kafayı aldınız. İskeleti yerleştirdiniz. Özellikle omurga. Çünkü omurga eğilirse vücut eğilir. Şimdi size öğretilen beş buçuk altı kafa nerede? Vücudum şu an yatay duruyor. Hepsi kayacak. Özellikle yukarı ya da aşağı bir duruma geçtiği zaman model, çizimleriniz berbat olacak ölçü alırsanız. Gerçekten işin içinden çıkamazsınız. Ki lisede de böyle bir anım var. Bunu da daha sonra shorts ya da bir videoda size anlatırım. Bu yüzden ölçü almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunlar çok büyük sorunlardır. Daha çok küçük objeler çalışın ve gerçekten bitirmek için sakin kalın. Yavaş yavaş tüm süreci yönetin. Elinizden geldiği kadar da iyi çizmeye çalışın, orantılamaya çalışın. Bu sizi çok daha hızlı bir şekilde geliştirecektir. Etüt için de aynı şey geçerli. İlk başta çizin, doğru yapılayın. Ondan sonra en son aşamada, yani birkaç kere çizdiniz. Bizde özellikle şunu derler ya, bir yumurtayı en az elli kere yüz kere çiz. Gerçekten görmüyorsun. Sen bir yuvarlak görüyorsun ya. O sadece alışıldık bir durum. Mesela işte Korelilerin ya da bu çekiklerin hepsinin aynı gelmesi gibi. Biz de onlara aynı geliyormuşuz. Çünkü bakmıyorsun, aslında görmüyorsun ya da alışık değilsin. Birçok kez bakacaksın ki aradaki farkı, doğruyu, yanlışı, eksiği görebil. Birçok kez çizin, çok az etüt edin. Yavaş yavaş etüdünüz gelişecektir zaten. Ben yeni videolar ekleyeceğim sizler için de. Bu etüt konusunda da emin olun sizleri çok daha iyi bir noktaya getireceğiz. YouTube'da gördüğüm birçok video çok beter. Bu yüzden abone olur, yorum yapar, beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalı büyütme niyetindeyim. Sizlerden gelen dönüşler sayesinde motive oluyorum ve bu şekilde daha çok video çekme isteğim oluyor. Yorum yapmanız, kanala destek olmanız gerçekten benim için önemli. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sanatla kalın. Kendinize dikkat edin ve ve sanat ve sanatla kalın. Ve sanatla kalın. Ve sanatla kalın. Ve sanatla kalın. Stay with art.